Merhaba arkadaşlar, umarım her şey yolundadır. Üçgen Part bir serimizle başlıyoruz ve bu seri böyle devam edecek. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Birinci yardımcı elemanımız açıortayla başlıyoruz. Açıyı iki eşit parçaya bölen doğru parçasına biz açıortay diyoruz. A B C açısının açıortayı B D doğrusudur. Üçgenimizi oluşturalım. A B C üçgeni. B açısı, B açısının açıortayı pembe doğru iki eşit parçaya bölmüş. A açısının açıortayı sarı, C açısının açıortayı mavi iki eşit parçaya bölmüş. Açıortayların kesim noktasına I diyoruz arkadaşlar. Ve şunu unutmayın. Açıortay doğru, doğru yani açıortayların kesişim noktasından geçen ve köşeden geçen doğrular hep açıortaydır. İki tanesi buradan geçtiyse üçüncü buradan geçen yine açıortaydır. Bu sorularda sorulur ve sevilir. A B C açı, üçgeni verilmiş ve A D açıortay. A D açıortaysa hemen tık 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 işaretliyorum. yetmiş, elli, yüz yirmi, yüz seksenden çıkartırsam A açısının tamamı altmış arkadaşlar. İki eşit parçaya böler otuz otuz ve A B D üçgeninden üçgen iç açıları toplamı yüz seksen, otuza yetmiş topladım yüz, seksenden yüz seksenden çıkartırsam seksen arkadaşlar. X'im seksen derecedir. Üçgenlerde katlama sorularında özellikle katladığı zaman bu kat izi neyi verir sorusu çok soruluyor, seviliyor da öğrenciler tarafından da bu karıştırılıyor arkadaşlar. O zaman başlayalım şimdi açıortayların katlama çizgisi nasıl bulunur? Üçgenin bir kenarı diğer kenar üzerine gelecek şekilde katlandığı zaman katlama çizgisi ortadaki açının açıortayını verir. Hemen örnekle gösterelim. Üçgenimizi isimlendirelim. A B C üçgeni. Bakın arkadaşlar, A B kenarı A C kenarın üzerine katlanmış. Gördünüz mü? Katlandığı zaman bu, bu kalan bölgeyle katlanan bölgeyle şuradaki tırtıklı yerim birbirinin eşidir. Ve buralar birbirine eşit olur. Karıştırmayalım ve unutmayalım. Ortadaki açtığım zaman kat izim benim A açısının açıortayını verir. K L M üçgeni verilmiş. Bakın arkadaşlar, K L kenarı K M kenarının, pardon, L M kenarı L M kenarı M K kenarının üzerine katlanmış. O zaman biz M doğrusu M ken, çok özür dilerim. M açısının açıortayını bulmuş oluruz. Yani burası iki x olur. Üçgen iç açıları toplamından yetmiş, altmış, yüz otuz. M açımın tamamı elli olur yüz seksenden çıkardığım zaman elli eşittir iki x'e, x'im yirmi beş.
Açıortayların kesim noktasını verdiğim zaman ben buna değinmiştim arkadaşlar. İki tanesinin kesim noktası bakın B D ile D C'nin kesim noktası D noktası. A ile D'den geçen doğru da diğer açının açıortayıdır dedim. O zaman burası da otuz beş ve bize A B D'yi A B D'yi otuz vermiş. Burası da otuz. Bize nereye istiyor arkadaşlar? Soru işaretinin olduğu yer istiyor. Hemen bulalım. otuz beş, otuz. Ne gelir buradan? otuz beş, otuz beş, yetmiş. Yani A açım yetmiş. B açım altmış. Topladım yüz otuz. O zaman C açımda elli gelecek. yirmi beş, yirmi beş ayırırım. Üçgenlerin iç açılar toplamından burayı da otuz beş artı yirmi beş altmış, yüz seksenden çıkartırsam yüz yirmi bulurum. İkinci yardımcı elemanımız kenarortaydır. Kenarortay dediğim şey kenarı ortalayan yani tam ortadan bölen çizgidir. Üçgenin bir köşesinden karşı kenarı iki parçaya ayıracak şekilde çizilen doğru parçasına kenarortay denir. Bakalım arkadaşlar, B C kenarının kenarortayı A D doğrusudur ve B C'yi iki eşit parçaya böler. A B C üçgenimi isimlendireyim. A B C. Şimdi kenar ortayları yazıyorum. A C kenarının kenar ortayı mor çizgidir arkadaşlar. İki eşit parçaya böldüm. B C kenarının kenar ortayı kırmızı çizgidir. İki eşit parçaya böldüm. A B kenarının kenar ortayı yeşil çizgidir. İki eşit parçaya böldüm. Kenar ortayların kesim noktasına G diyoruz. G aynı zamanda ağırlık merkezidir. Bu ne demek arkadaşlar? Herhangi bir cismi ağırlık merkezinizden astığınız zaman dengede kalır. A D kenarortaymış. Hemen çiziyorum. Kenarortaysa indiği kenar iki eş parçaya bölerdi. Yani iki x artı dört ona eşit demeye çalışıyor. iki x altı, x üçtür. A D kenarortay, hemen çizdim kenarortay. İndiği kenar iki eş parçaya böldü. Yani x artı on eşittir on sekiz eksi iki x'tir. Bu tarafa attım. üç x eşittir sekiz. Artık denklem çözümüne geliyor. Denklem çözümlerinin çok iyi olması gerekiyor. sekiz bölü üç. Çevreyi soruyor. Önce B C kenarını bulalım çevre olarak. B C kenarım topladığım zaman arkadaşlar yirmi sekiz eksi x. Yerine yazayım. sekiz bölü üç çarparsam seksen dört eksi sekiz bölü üçten ne gelecek arkadaşlar? yetmiş altı bölü üç gelecek. Ben buna on dördü de eklersem çevreyi soruyor çünkü.
Çevreyi soruyor. Buradan ne gelir? kırk iki, yetmiş altı ile toplarsam yüz on sekiz bölü üç yapacak. Her zaman doğal sayı çıkacak diye bir şey yok. Rasyonel sayılar da çıkabilir, korkmayın. Yine bir katlama olayıyla devam ediyoruz. Peki ne olursa bu kenar ortay olur. Bir kenar, bir kenara ait iki köşe üst üste gelecek şekilde katlanıyorsa ve bu katlamanın tam olduğu bölüm diğer köşeyle, komşu olmayan köşeyle birleştiriliyorsa bu birleştirilen doğru kenarortay doğrusudur. Hemen isimlendirelim üçgenimizi. A B C üçgeni. Bakın arkadaşlar, B C'nin üzerine gelecek şekilde katlanmış. Şu şekilde bir katlama var. Burası B C köşesi çakışmış. A köşem ve tam ortası burası arkadaşlar. B ile C'nin. Bu ortayı A ile birleştirdiğim zaman bu pembe çizgi kenarortay. D köşem F köşesinin üstüne gelecek şekilde katlanıyorsa burayı iki eşit parçaya böler arkadaşlar. D F uzunluğum on altı ise böl ikiye sekizdir. Üçüncü yardımcı elemanımız yüksekliktir. Üçgenin bir köşesinden karşı kendi, kenara indirilen dikmedir. Arkadaşlar bazen bir kelime oyunu yapıyor. Yüksekliği şöyle tanımlıyor. Yükseklik bir köşenin karşı kenara en kısa uzaklığıdır. Yine yüksekliktir bu. Üçgenin çeşidine göre yüksekliklerin kesim noktası içeride, köşede ve dışarıdadır. Eğer dar açılı bir üçgense yüksekliklerin kesim noktası üçgenin iç bölgesindedir. Dik açılı bir üçgense arkadaşlar üçgenlerin kesim noktası doksan derecenin olduğu köşedir. Eğer üçgenimiz geniş açılı bir üçgense üçgenlerin ke-, e, yüksekliklerin kesim noktası üçgenin dış bölgesindedir. Şimdi isimlendireyim. A B C üçgenim olsun. A B kenarının yüksekliği arkadaşlar şuradaki pembe kalan yerdir. B C kenarının yüksekliği buradaki yeşil olan bölümdür. A C kenarının yüksekliği mavi olan bölümdür. Hepsini uzattığımız zaman üçgenin dış bölgesinde bir yerde kesişir. Biz yükseklik konusunu, yüksekliği genelde üçgenin alanında kullanıyoruz ve ilerleyen zamanda da Pisagor teoremimiz var. Orada kullanacağız bu dikliği.
En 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 sevilen üçgen ikizkenardır. Çünkü en çok sorusu gelen üçgen de ikizkenardır. Çünkü ikizkenarlıkta çok küçük bir ayrıntı vardır. İkizkenar üçgenlerde isimlendireyim üçgenimi. A B C üçgeni vereyim. A B eşittir A C olsun. Öyleyse bu H doğrusu hem açıortay hem diklik hem de kenarortaydır. Ve sadece bir doğru ikizkenar üçgende üç farklı görevi vardır. İkizkenar üçgen olduğunu bazen açık açık söylemez, bazen söyler. Bizim anlamamızı ister. Nasıl anlayacağız? Yükseklik açıortay ya da kenarortaydan herhangi bir tanesi, herhangi bir tanesi, pardon, herhangi iki tanesi verildiği zaman üçüncüsü biz an, üçüncüsünü biz anlayacağız. Örnek vereyim. Bir üçgen verilmiş. A B C üçgenim olsun. Bir tane doğru veriliyor. Bu doğru hem açıortay hem kenarortay. O zaman diyeceğim ki ben hemen tık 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 geri kalanı ben yerleştireceğim. Bu doğru aynı zamanda yükseklik ve bu üçgen ikizkenardır diyeceğim. Ya da başka bir üçgen verilsin. Desin ki yükseklik ve kenarortay. Sadece ikizkenar olan üçgende bir doğru hem yükseklik hem de kenarortaydır. Ne yapıyorduk? Tık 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 geri kalanı bir yerleştiriyoruz. O zaman bu aynı zamanda açıortay ve ikizkenar üçgen. Başka bir tane verelim arkadaşlar. Bir doğru hem açıortay hem de kenarortaydır. O zaman diyorum ki üçüncü nokta, üçüncü kuralım bu benim aynı zamanda yüksekliğim, bu üçgenim de ikizkenar üçgendir. İki tanesini vermiş, üçüncüsünü bizim istiyor. Burada her zaman o bilmece tekniğini kullanır. Dedik ki ikizkenarsa hiçbir problem yok. Sorumuzu çözer gideriz. Aşağıda verilen ikizkenar üçgende A B A C on beşmiş. on beş on beş. B D dokuzmuş ve çevreyi soruyor. Şimdi B D dokuzsa yüksekliğim aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay değil miydi? O zaman burası da dokuz. Topladığım zaman da çevrem kırk sekiz gelir. Yukarıda verilen A B C üçgeninde A H yükseklik ve A D açıortaydır. Açıortaysa arkadaşlar ben şöyle birden fazla yapıldığı zaman hemen tık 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 tırtıklıyorum. A B C elli derece ise yüz seksen derece tamamlarken burası kırk gelir. A D B seksen derece ise burası seksen derece, yüz seksen derece tamamlarsam O gelir, on gelir. Arkadaşlar A D açıortaysa sağındaki ve solundaki eşit olacaktı. Burası da elli derece gelir. A D C üçgenin iç açılarını bulurum. Burası yüz derecedir. Bütünleyen açı. elli, yüz, yüz elli, yüz seksenden çıkartırsam otuz derecedir.
Muhteşem üçlü. Bu da çok sevilen bir kural. Dik üçgenlerde dik olan köşelerden, yani doksan derecenin olduğu köşeden karşı kenarı iki eşit parçaya bölen bir kenarortay indirildiği zaman kenarortayım dik üçgenin uzun kenarının, bu A ile gösterdiğim kenarın yarısıdır arkadaşlar. Yani burada üçü birbirine eşit olur. Burada da yine bir sır oluyor, bir bilmece oluyor. doksan derecesini verdiği zaman sıkıntı olmuyor. Ama doksan dereceyi vermek istemezse şöyle tanımlıyor arkadaşlar. Bu, bu, bu. Bu görüntü sadece muhteşem üçlüdedir. Ne zaman en uzun kenarın yarısı görevini görüyordu? Kenar ortayın diklikte. doksan derecenin olduğu bölümde. Bu kelime oyunlarına gelmeyelim, bu küçük ayrıntıları da kaçırmayalım. Hemen söylediğimin sorusu, yukarıda verilen K L M üçgenin yükseklikleri M noktasına kesiştiğine göre. Bir köşede kesişiyorsa arkadaşlar bu kesiştiği nokta doksan dereceydi. Bize L K M'yi soruyor. Bunlar burası doksan ise K ile L'nin toplamı da yüz seksen olmalı. Pardon şöyle yapalım. K L M'nin toplamı yüz seksen olmalı. M doksan ise K ile L'nin toplamı doksan olmalı. doksandan otuz dokuzu çıkartırsak arkadaşlar ne gelir? elli, çok özür, kırk bir gelir. E, elli bir gelir. Bir an karıştı. Arkadaşlar bu çok özel bir sorudur. Çünkü burada sadece kenarortayın olması yetmiyor. Hemen anlatıyorum. Konuyu anlatırken dedim ki o dikliğin olduğu bölgeyi bazen Pisagor'da da kullanacağız ilerleyen zamanda. Bu da onlara örnek. Şimdi demiş ki x artı y doksan derece ise A açımda yüz seksenden çıkardığım zaman doksan derecedir. Bana neyi sormuş? A D C üçgeninin çevresini sormuş. Öyleyse önce B C'yi bulacağım. Diyeceğim ki burada muhteşem üçlü var. Bu da üçü birbirine eşittir diyeceğim. Bu muhteşem üçlü, muhteşem üçlüden arkadaşlar B C'yi Pisagor'dan bulacağım. Pisagor'da minicik şöyle tanımlayalım. X kare eşittir on ikinin karesi artı on altının karesidir. X kare eşittir yüz kırk dört artı iki yüz elli altı. X kare eşittir toplamları dört yüz. X kare dört yüz ise X yirmi. Bu ikisini de ikiye böldüm on, on. Bu da onlar eşit on. O zaman A D'nin çevresi yirmi, yirmi artı on altıdan otuz altı gelir. Bu da örnek verdiğim, o az önce bahsettiğime güzel bir örnek oldu. Pisagor teoreminde bunu detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. Herhangi bir köşenin yüksekliğini bulmak istersem diğer köşe, diğer kenarlar birbirinin üzerine gelecek ve o köşeden dik geçecek şekilde böldüğüm zaman arkadaşlar bu katlama çizgisi üçgenin yüksekliğini veriyor.
Yukarıda şekilde S köşesi R S kenarı üzerine gelecek şekilde katlanmış. Direkt arkadaşlar üçgenin yüksekliğidir bu. O zaman bu on dediğim şey üçgenin yüksekliği. Bize üçgenin alanını vermiş. Burada da demiştim ki genelde yüksekliği biz üçgenin alanında kullanıyoruz. on çarpı üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Buradan da arkadaşlar sadeleştirdiğim zaman doksan gelir. Konu anlatımı beğendiysen abone olmayı ve beğenmeyi, yorum atmayı unutma. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz.